Merhaba. Endemik Yayınları'nın T Y T Soru Bankası'ndan bir soru. Çok güzel buldum soruyu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi soru şu anda ekranınıza yansımıştır. Bir tabletin dolu olan batarya seviyesinin tablette kullanılan uygulamalara göre azalmasını ayrıntıları tabloda gösterilmiştir. Uygulama Facebook uygulaması aktif iken yüzde sekiz kullanıyormuş. Pasif iken yüzde iki. Mail uygulaması aktif iken yüzde dokuz, pasif iken yüzde üç. Instagram uygulaması aktif iken yüzde on, pasif iken yüzde dört batarya kullanıyormuş. Şimdi şurada tam bir açıklık göremedim soruda. Ama yani şunu daha güzel yazılabilir diye, diye düşünüyorum. Batarya seviyesi yüzde on olan, yüzde yüz olan bu tablette her saat başında sırasıyla Facebook, mail ve Instagram uygulamalarından biri önce aktif hale getirilip yarım saat sonra pasif hale getirilmektedir. Saat sıfır dokuzda kullanılmaya başlanan bu tabletin batarya seviyesi saat kaçta sıfır, e, yüzde sıfır olur? Şimdi büyük ihtimalle soruyu yazan, e, değerli matematik arkadaşım, e, şuradaki ifadeyi çok da uzatmak istemedi. Çünkü yeni nesil sorularda hani soru uzadıkça gerçekten karmaşık ve zor hale geliyor. Ama sanki bir kısımda bir tık daha, e, güzel olurdu diye düşünüyorum ama soru gerçekten güzel. Kendisini tebrik ediyorum yazan arkadaşım. Şimdi şöyle bir düşünelim. Şöyle bir tablo yapayım. Şimdi bu tabloyu neden yapıyorum? Gerekirse bir tane daha koyarız. Tamam. Şimdi şuraya Facebook diyelim. Şuraya mail diyelim. Şuraya da Instagram diyelim. Şimdi otuz dakikalık, otuz dakikalık süreler halinde çalışacağım. otuz dakikalık süreler halinde çalışacağım. Niye? Çünkü yarım saat açık kalıyor. Şimdi bilgisayarı ilk açtığı zaman Facebook'ta çalışmaya başladı. Mail'de çalışmaya başladı. Instagram'da çalışmaya başladı. Bu bir. Ama nasıl çalışmaya başladı? Saat dokuzda başladığımız zaman Facebook ilk yarım saatte, e, saatte yüzde sekizini kullanıyorsa, şöyle diyelim, yüzde ile de uğraşmayalım. sekizini kullanıyorsa hepsini yüz kabul edelim. Yarım saatte dördünü kullandı. Bu sırada mail yarım saatte pasif haldeyken yüzde üçünü, pardon saatte yüzde üçünü kullanıyorsa yarım saatte bir buçuğunu kullandı. Instagram'da yarım saatte yüzde dördünü kullanıyorsa yarım saatte yüzde ikisini kullandı. Şimdi ilk yarım saat bitti.
Sorunun içinde şöyle bir şey diyor. Diyor ki e, önce aktif hale getirilip yarım saat sonra pasif hale getirilmektedir. Yani yarım saat hale getirip yarım saat sonra pasif hale getirilmektedir. Yani bunu aktif hale getirdikten sonra yarım saatte pasif hale getiriyor. Hepsi pasif oluyor yarım saat. Hepsi pasif oluyor. Yani bir nevi dinlendiriyor veya kendini de dinlendiriyor. Peki yarım saatte pasif hale gelince Facebook yarım saatte yüzde ikisini kullanıyordu. Şey, saatte yüzde ikisini kullanıyordu. Yarım saatte yüzde birini kullandı. Mail de yarım saat pasif halde yüzde ikisi. Instagram'da yarım saat pasif halde. Burada hepsi pasif. Sonraki yarım saatte bu sefer mail aktif hale geliyor. Peki mail ne kadarını kullanıyordu? yüzde dokuzunu kullanıyordu. Neyi kullanıyordu yüzde dokuzu? Saati. Peki yarım saatte ne kadar kullanacak? dört buçuğunu kullanacak. Bu sırada Facebook pasif. Instagram da pasif. Yarım saat geçti. Artık hepsi pasife düştü. Yani şu satırın aynısı oldu. bir, bir buçuk ve iki. Şimdi bu sefer Facebook'un pasif, e, aktif hale geçti. Mail'in de aktif hale geçti. Sırada Instagram var. Instagram aktif haldeyken yüzde kaçını kullanıyordu? beşini, onunu kullanıyordu saatte. Yarım saatte yüzde beşini kullandı. Bunlar pasif oldu bu yarım saatte. Burası da pasif oldu. bir. Sonraki yarım saatte hepsi pasif. Yani aynı satırı tekrar yazıyorum. Şuradaki satırın aynısını tekrar yazıyorum. Şimdi şurayı toplarsak ilk bir saatte dört, beş, üç de burada var sekiz, on, on iki. Bataryanın on ikisini, yüzlük bataryanın on ikisini kullandık. Şimdi ikinci bir saati kullanırsak bir, iki, şey, bir, iki, evet, dört buçuk, altı burası sekiz etti, on, on iki, burası da on iki. Burayı kullanırsak burası da bir son bir saati. bir, iki, üç de burada var, beş, on, on iki. Demek ki her saat bataryanın yüzde on ikisini kullanıyor. Her saat. O zaman ben bataryayı yüz kabul etmiştim. yüzü on ikiye bölersem, yüzü on ikiye bölersem ben sekiz bulurum. sekiz, yani sekiz saat bataryam çalışabilir. sekiz saat çalıştıktan sonra yüzde dördü kaldı. Bataryamın yüzde dördü kaldı. Bu önemli. Sorunun güzel tarafı bir şu design, ikincisi de şurası. Peki sekiz saate bakalım. Aslında bu sorunun modu üç. Yani her üç saatte bir aynı şey tekrarlanıyor. O zaman ilk üç saat bu işlem yapıldı. İkinci üç saatte yapıldı. sekiz saatte. iki, altı saat gitti. yedinci saatte şu satır çalıştı. Yani Facebook'un açık olduğu satır. sekizinci saatte mail'in açık olduğu satır çalıştı. Şimdi sekiz saat bittikten sonra ilk yarım saate geliyoruz. İlk yarım saatte ne kadar? Yani şu satırda, şu anda şu satırdayız. sekizinci saat bitti. yüzde dörtlükte şu satırdayız. Kim çalışıyor biliyor musunuz? Instagram çalışıyor burada aktif. Pekala burada otuz dakikada ne kadar e, batarya gidiyordu? bir buçuk iki buçuk, yedi buçuk. O zaman otuz dakikada yedi buçuk batarya giderse, yedi buçuk batarya giderse dört bataryayı kaç dakikada götürürüm diye bir orantı kuracağız. Doğru orantı kuracağız. otuz dakikada yedi buçuk batarya giderse buradan gerekli işlemleri yaptığın zaman x eşittir kaç bulursunuz? on altı dakika bulursunuz. Yani işlemimiz dokuzda mı başlamıştı arkadaşlar? Saat dokuzun üzerine sekiz saat on altı dakika ilave edeceksiniz. O zaman cevabımız Denizli olur. on yedi on altı. Güzel bir soru. Yazan arkadaşı tebrik ediyorum. Gerçekten beğendim soruyu. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Umarım faydalı olmuştur. Videoları takip etmeyi unutmayın.